Merhabalar. Bugün Kocaeli'ye sevgili Kemal'i ziyarete geldim. O da beni harika bir yere getirdi.
Hoş geldin. Hoş geldin, sefa geldin. yetmiş beş metrekare daire, daireden büyük bahçe alanlarıyla, denize yürüme mesafesiyle, hastanenin hemen karşısında, Karadeniz sahil yolunun hemen yanında, ultra lüks dört mevsim evlerindeyiz.
Bir alandayız.
Mükemmel bir site içindeyiz.
Hem kışlık hem yazlık.
Bölgenin en büyük havuzuna sahip altı yüz metrekare havuz alanı var. Yapılmayan yapılmış.
Yapılmayanı yapıyoruz yine. İnşaat alanımıza geçelim mi?
Tabii buyurun.
Dairelerimiz Amerikan mutfaklı, minimum altmış sekiz metrekare neti olan, çok geniş bahçeli zemin katları olan.
Evet. Peki Duygu Hanım, örnek dairemiz yapılıyor.
O zaman örnek daire kısmına geçelim.
Şu an yetmiş beş metrekare olan örnek dairemizdeyiz. Odalarımız kaçar metrekare?
Ebeveyn yatak odamız on altı buçuk metrekare, çocuk odamız on üç metrekare, salon mutfak birleşik yirmi dört buçuk metrekare ama banyo yedi metrekare. Çok iyi. Evet, salonumuzdayız. Gayet geniş. Amerikan mutfağı, yerden ısıtma. Bir de geniş bir balkonumuz var. Yani şöyle diyebiliriz. Buradan bugün dairesi alan önümüzdeki yaz muhteşem Kocaali plajının tadını çıkarabilir.
Tabii.
Hepinizi buralı olmaya bekliyoruz o halde.
Kocaeli size bağımlılık yapacak.
Görüşmek üzere.